Ardından yaşlıları ve şehit ailelerini ziyaret ettiler.
Bayram mübarek olsun Mehmet amca.
Necat amca.
Ankara'da bir grup vatandaş terör olaylarını bu kez farklı bir şekilde protesto etti. Üzerlerine ay yıldızlı tişörtler giyen grup yaşlıları ziyaret edip tek tek el öptü.
Allah Amin.
Ahmet amca bayram mübarek olsun.
Hayırlı yazılar, kısmetler, nasipler versin Rabbim, iyilerle karşılaştırsın.
Çok bayramlar var. Hepiniz gelin bayramlar. Elimi öpün. Uğur bacım.
Bayram mübarek olsun.
Çok bayramlar görün yavrularım. Anam anam maşallah maşallah.
Karşılarında gençleri gören bazı yaşlılarsa gözyaşlarına hakim olamadı.
Şu gördüğünüzü çok seviniyorum.
Allah sizleri başından eksik etmesin.
Allah ya.
Sizlere sağlık, sıhhat versin.
İşte pırıl pırıl neye kaldıydım ben de tam dokuzda beş yaşındaydım böyle küçücük bebeğim. Kocaman adam oldum şimdi.
Yaşlıların duasını alan grup daha sonra şehit mezarlarını ziyaret etti. Bu kez dualar şehitler için edildi.
Allahu samed. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Grubun son durağı ise iki bin on yılında Hakkari'de şehit olan Piyade Komando Çavuş Yusuf Pazar'ın baba evi oldu. Onları şehit babası Yaşar Pazar karşıladı. Ay Yıldızı Arkadaş grubu gün sonunda mutlu ve huzurluydu.
Hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun ebe.